Herkese merhaba. Bu videoda Bybit'ten Binance'e nasıl transfer yapabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Bybit uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt tarafta bulunan Asset seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda Withdraw butonuna tıklıyoruz. Arama kısmına Binance'e aktarmak istediğimiz coin'in adını yazıyoruz. Daha sonra seçtiğimiz coin'in hangi ağ üzerinden aktarılacağını belirlememiz gerekiyor. Seçeceğimiz ağı hem Binance hem de Bybit destekliyor olmalı. Ağı seçmek için Network seçeneğine dokunuyoruz. Açılan pencerede istediğimiz ağı seçiyoruz. Ağı seçtikten sonra Binance'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt tarafta bulunan Asset seçeneğine dokunuyoruz. Add Funds butonuna dokunuyoruz. İlk sıradaki On-Chain Deposit seçeneğini seçiyoruz. Yatırmak istediğimiz coin'i seçiyoruz. Daha sonra Bybit'te seçtiğimiz ağı burada da seçiyoruz. Aynı ağı listede bulamazsanız Bybit'e dönüp başka bir ağ seçmelisiniz. Aynı ağı seçtikten sonra Deposit adres kısmında kopyala butonuna tıklayarak cüzdan adresini kopyalıyoruz. Tekrar Bybit'e dönüyoruz. Adres kutucuğuna kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Ayarlamaları yaptıktan sonra transfer edeceğimiz miktarı belirlememiz gerekiyor. Eğer hesabınızda transfer etmek istediğiniz coin varsa ama kullanılabilir miktar 0 görünüyorsa yanındaki artı butonuna dokunuyoruz. Açılan pencerede transfer seçeneğini seçiyoruz. Üst tarafta yön değiştirme simgesine tıklıyoruz. Amount kısmında transfer etmek istediğimiz miktarı yazıyoruz ve Confirm butonuna dokunuyoruz. Şimdi de Binance'e transfer etmek istediğimiz miktarı Amount kutucuğuna yazıyoruz. Ekranın alt tarafında bulunan Withdraw butonuna dokunuyoruz. Açılan pencerede detayları kontrol ettikten sonra Confirm butonuna dokunuyoruz. Son olarak kullandığımız güvenlik doğrulamalarına gelen kodları giriyoruz ve Confirm butonuna tıklıyoruz. Bu sayede transfer başlamış oluyor. Birkaç dakika sonra gördüğünüz gibi transfer tamamlanmış oluyor. Bu süre ağın yoğunluğuna göre değişebilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.